Tarihi yazıtlarda bulunan simgeleri farklı birer pozitif tam sayı ifade etmektedir. Yukarıda verilen taş tabletteki her simgenin değeri toplandığında elde edilen sayı 172 olduğuna göre diyelim ki bunun değeri x, bunun y, bunun z olsun. Dikkat edersek hemen x'ten 2 tane var, 2x. Y'den 3 tane var, 3y. Z'den de gördüğünüz gibi 4 tane var, 4z ve bunların toplamı 172'ymiş. Buna göre diyor ki şu simge, yani Z ile ifade ettiğimiz simgenin değeri en çok kaç olabilir? Şimdi bunun en çok olabilmesi için diğerlerinin minimum olması gerekiyor. Şimdi buna göre hareket etmemiz lazım. O halde şimdi X ve Y'yi minimize etmemiz lazım. Şimdi 172 4'ün tam katı. O zaman hemen 172'yi 4'e bölersem ben mesela 43 olur. Bu 43 olsa buralar 0'a 0 olurdu. Şimdi bunu biliyoruz. Bu olabilirdi. Bir kere pozitif olmadılar. Diğeri de birbirinden farklı olmadılar. Peki şöyle olsaydı farklı bir bakış açısıyla bu 43 değil de mesela 42 olsaydı bu sefer 4 azalacaktı. 4 azaldığı için bu 2 bu 0 olacaktı. Bu sefer bunun pozitifliği sağlanmadı. O halde bu 41 olursa toplam 8 azaldığı için bu 2 bu 1 olabilir. O halde 41 çarpı 4 ne oldu? 164. 2 buradan geldi. 166, 6 buradan geldi. 172 verdi. O halde en çok 41 olabilirmiş. Yani cevabımız Denizli şıkkı olacaktır.